Ben her saniye seni düşünmekten yorulmadım. Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadın. Öyle çok sevdim ki seni. Öyle bir aşık ettin beni. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Oldum artık be sevgilim. Oldum artık be sevgilim. Hiç gitmemişsin gibi sanki, hiç uzaklaşmamışsın gibi, sanki hep yanımdaymışsın gibi. Kana kana su içmek gibi sanki aldığım her nefes gibi, çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni, hiç gitmemişsin gibi sanki, hiç uzaklaşmamışsın gibi, sanki hep yanımdaymışsın gibi. Kana kana su içmek gibi sanki aldığım her nefes gibi, çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni. Lay la lay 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 la la lay la la lay la lay la la lay la la.